Arkadaşlar merhaba.
Geçemedi.
Bugün size Matedock aparatıyla telefonumuzu televizyonumuza nasıl bağlayacağımızı ve hangi özelliklerini kullanabileceğimizi göstereceğim.
Gol için yükleniyor.
Matedock dediğimiz aparat şurada gördüğünüz gibi üzerinde bir tane USB, bir tane HDMI, bir VGA ve bir tane Type-C çıkışı olan bir aparat.
Korner kullanıldı. Schlotterbeck
Bu aparatı kullanmak için telefonumuzun Type-C çıkışına kablolu olarak bağlıyoruz.
izin vermedi. Orta geliyor.
Daha sonra yapmamız gereken işlem televizyona bağladığımız HDMI kablosunu buradaki HDMI çıkışına takmak.
Güzel hareketler. Pası Werner. Ceza sahası.
Sonrasında göreceğiniz gibi televizyonda zaten uyarısı geliyor. Şu anda masaüstü modundayız. Dilerseniz bunu telefon moduna alıp telefonun ekranını direkt yansıtabilirsiniz ve bütün işlemlerinizi buradan yapabilirsiniz. Ama benim daha çok üzerinde durmak istediğim konu masaüstü modu. Masaüstü modunu aldığınızda EMUI arayüzü ile birlikte gördüğünüz gibi bir bilgisayar ekranına dönüyor aslında telefon ve televizyon ekranı. Burada dokunmatik bir mouse gibi kullanabiliyorsunuz. Ve bütün uygulamaları açıp bütün her şeyinize erişip aslında telefonunuzu bir bilgisayar moduna çeviriyorsunuz. Ve birçok işlemlerinizi buradan yapabiliyorsunuz.
Merhaba, Oz 42'ye hoş geldiniz. Soğuk Savaş'ın sizlerleyiz.
Gördüğünüz gibi her şeyi yapabiliyorsunuz.
Sizlerdeyiz. Burası sizin eviniz. Geldik yoktunuz. Bu bölüm
Denemenizi ve kullanmanızı şiddetle tavsiye ettiğim bir uygulama bu. Ve görüleceği gibi ekranın tamamını dokunmatik bir mouse ekranı gibi kullanabiliyorsunuz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Teşekkürler beni izlediğiniz için.